Gençlik zahiren, bedenen böyle on beşte başlar diye üstadımız otuzda biter. otuzla kırk arası belki düz bir çizgi var. kırktan sonra bedenen çöküş başlar. Fakat şöyle bir ifade var. Mesela sabah güneş doğdu, doğduktan sonra kuşluk vaktine kadar kemalini bulmamıştır. Mesela yirmi yaşında, on sekiz yaşında gençlik daha hayat yerine oturmamış çünkü gençliğin böyle taşkınlıkları var. Gençliğin verdiği böyle acemilikler ve boşluklar var. Fakat kırktan sonra yani ikindi vaktinde güneş tam olgunluğa erişir. Hatta ikindi vaktinde öyle bir vakit vardır ki güneş tam kemaline ancak o zaman kavuşur. Yani kırk yaşından sonra. Evet, bedenen kırktan sonra ihtiyarlığa doğru bir çöküş var. Fakat maddeten gençlikten daha büyük bir kuvvet var. Çünkü hayatı tanıdın, tecrübe kazandın, içtimai hayatta bir yer edindin. Ya bunu rıza ilahi için kullanırsın ya da ya da hevesatta gençlere benzemeye çalışıp o istidatlarını kırk yaşından sonraki o güneşin olgunluk halini, en kemal halini arkasından gelecek kabir karanlığının en dibine gitmek için insan kullanır.